Erdoğan rüya görüyor. Erdoğan dün yaptığı konuşmada hiç kimsenin, ne olacak halim, endişesi taşımadığını iddia etse de gerçekler öyle değil. Borç artıyor, kepenkler kapanıyor, gençler işsiz, emekliler çalışmak zorunda kalıyor, hekimler ve mühendisler ise yurt dışına gitmek istiyor. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rize'deki toplu açılış töreninde açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın açıklamalarından en dikkat çeken ise, artık bu ülkede, doğmamış çocuğundan bir fani mertebesindeki yaşlısına kadar hiç kimse, ne olacak halim, endişesi taşımıyor. Artık bu ülkede, kendini kimsesiz hisseden herkesin yanında olduğunu bildiği bir devleti, bir hükümeti var, artık bu ülkede çalışmak, üretmek, kendini geliştirmek isteyen herkesin yolu açık, ifadeleri oldu. Bu açıklamaları resmi veriler yalanladı. Erdoğan'ın ifadelerine karşın bebekler devlete borçlu doğuyor, çocuklar iş yaşamında hayatını kaybediyor, gençler işsizlik ve geleceksizlik kaygısıyla yaşamını sürdürüyor. Erdoğan'ın açıklamasına karşın bazı veriler şöyle. Bebekler borçlu doğuyor. C H P Yalova Milletvekili Tahsin Becan tarafından hazırlanan, Türkiye'de Bebeklerin Borç Haritası isimli rapora göre her bebek bir nokta altı milyon lira borçlu doğuyor. Çocuklar işçileşti. TÜİK'in hane halkı işgücü araştırmasına göre on beş on yedi yaş grubundaki çocukların işgücüne katılma oranı yüzde on sekiz nokta yedi. Oğlan çocukları için ise bu oran yüzde yirmi yedi. İş Sağlığı ve Güvenliği Meclisi'nin verilerine göre ise bu yıl içinde iş hayatında yaşamını yitiren çocuk sayısı tam kırk dört. Gençler işsiz, geleceksiz. Gençler iktidarın politikalarından en çok etkilenen kesimlerin başında geliyor. İktidarın on ikinci Kalkınma Planı da gençlerin içinde bulunduğu olumsuz tabloyu ortaya koydu. Buna göre yıl sonunda ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerin sayısı üç milyon elli altı bin yüz elli altı olacak. İşkur verilerine göre ise iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında işsizlik ödeneğine başvuran üniversite mezunu sayısı altı bin iki yüz doksanı yüksek lisans ve doktora mezunlarından oluşmak üzere yüz seksen yedi bin sekiz yüz yetmiş bir ile ifade ediliyor. Yurtdışına gitmek istiyorlar. Gençler bu geleceksizlik sarmalında çıkışı yurtdışına gitmekte buluyor. Metropol araştırmanın anketine göre halkın yüzde otuz dokuzu yurtdışında okumak veya yaşamak istiyor. Yurtdışına gidebilmek için Türk Tabipleri Birliği'nden iyi hal belgesi alan hekim sayısı ise yılın ilk on ayında iki bin beş yüz kırk bir oldu. Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından hazırlanan rapora göre ise on sekiz otuz bir yaş aralığında olup farklı bir şehre veya ülkeye taşınmak isteyen mühendislerin oranı yüzde yetmiş. Emekliler çalışmak zorunda. Yine emekliler de bu dönemde en çok yara alanlardan. A K P döneminde maaşları oldukça eriyen emeklilerin büyük kısmı çalışmak zorunda. iki bin yirmi iki verilerine göre on milyon iki yüz kırk yedi bin emeklinin beş milyon altmış bini ya iş arıyor ya bir işte çalışıyor. Ayrıca E Y T kapsamında emekli olanların ise yüzde kırk altısı çalışmaya devam etti. TÜİK verilerine göre ise yaşlı nüfusun işgücüne katılım oranı yüzde on bir nokta üç oldu.
Yardımla okuyorlar. Şartlı eğitim yardımlarına yönelik veriler, yoksulluğun ulaştığı çarpıcı boyutu gözler önüne serdi. Şartlı yardım ile okula gidebilen çocukların sayısı Eylül iki bin yirmi iki itibarıyla iki milyon dört yüz otuz sekiz bin sekiz yüz altmış beş oldu. Aile Bakanlığı'nın verisine göre ise ailesinin yanında temel ihtiyaçları karşılanamayan çocuk sayısı yüz elli bine dayandı. Kepenkler kapanıyor. Esnaf da iktidarın politikalarından etkilendi. iki bin yirmi iki yılının ilk sekiz ayında elli dokuz bin dokuz yüz esnaf işyerine kilit vururken, bu sayı iki bin yirmi üç yılın ilk sekiz ayında yüzde yirmi artarak yetmiş bir bin beş yüze yükseldi. Borçlular artıyor. yirmi Ekim itibarıyla bankaların bireysel kredi kartı alacakları ise dokuz yüz altmış dört milyar iki yüz otuz üç milyon lira oldu. Ocak yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında icra dairelerine gelen yeni dosya sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde elli dokuz nokta dört oranında arttı, on milyon dokuz yüz yetmiş yedi bin dosyaya ulaştı.